Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir para kazandıran uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Ama öncelikle videoya geçmeden şöyle bir durum var. Arkadaşlar bu siteye benim aşağıda bıraktığım linkte kaydolursanız eğer, ya nasıl şöyle söyleyeyim size, bu siteye benim linkimde kaydolduğunuz zaman o giriş yaparken bir kullanıcı adı yazıyorsunuz arkadaşlar. O kullanıcı adı bu videonun yorumlar kısmını yazarsanız bu siteden aldığım ilk parayı bir çekilişle arkadaşlar birinize vereceğim. Kaç olursa fark etmez ama ya şöyle söyleyeyim size, Papara'ya vereceğim. Papara da inerler vereceğim arkadaşlar. Papara da inerler kullanması lazım. Bu siteden aldığım ilk parayı o kişiye vereceğim arkadaşlar. O yüzden bu siteye girerken yazdığınız kullanıcı adı yorumlar kısmını yazarsanız bu siteden aldığım ilk ödemeyi arkadaşlar size vereceğim. Bu diğer uygulamada diğer uygulamada yaptım arkadaşlar. Bir, bir tane daha video çektim. Onda da aynısını yaptım. Onda da yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazarsanız ona da vereceğim arkadaşlar. O diğer uygulama için geçerli. Bu bu uygulama için geçerli. İkisini aynı şey uyguladım arkadaşlar. O yüzden O yüzden vid-, şey, yor-, videonun yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazın ama bu siteye girdiğiniz kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Bu siteye girdiğiniz zaman kullanıcı adınızı görebilirim. Yani referanslar kısmında sizin kullanıcı adınızı göre-, görebilirim. O yüzden yalan söyleyip başkalarının hakkına girmeyin arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar size açıklama kısmına bıraktığım linkten buraya geliyorsunuz. Burada hesabınız yok mu? Kayıt ol kısmına basıyorsunuz. Ben kayıt olmayacağım. Sadece size göstereceğim. Zaten aynı I P adresinde bir kez katılıyor, bir kez kişi kaydoluyor arkadaşlar. Papara ile ödeme yapıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. E-posta adresinizi, telefon numaranızı, telefon numaranızı yazmak zorundasınız galiba arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Galiba doğrulama kodu geliyor arkadaşlar. Bunu tam bilmiyorum ama galiba doğrulama kodu geliyor. Papara numaranızı, papara numaranızı yazsa, yazmazsanız, yazmazsanız mesela o giremezsiniz. Çünkü papara numarası da istiyor arkadaşlar. Papara kullanmak zaten çok kolay. Papara yeni güncellemeyle çok güzel olan, çok güzel bir sistem olmuş arkadaşlar. Ben şu an Papara'yı silmiştim. Tekrardan yükledim. Bir hesap açtım arkadaşlar. Papara şu an gerçekten çok güzel. Şifre ve referans numarası arkadaşlar. Bu siteye zaten kayıt olmak için referans numarası gerekli arkadaşlar. Yoksa kayıt olamıyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim size. Benim bıraktığım açıklama kısmına kaydolursanız arkadaşlar bu siteye referans numaramla yazın. Yani şimdi şu an sağ ve sol geride ve referans numaram yazıyor. Kullandığınız siteye kaydolurken yazdığınız kullanıcı adı yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar bir çekilişle buradan ilk aldığım ilk ödemeyi çekilişte bir arkadaşınıza vereceğim. Bunun da bilgisini vereyim tekrardan. Ben şimdi zaten giriş yapa basıp bir tane hesabım var arkadaşlar. Ben bu hesaba hemen girip geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu an kullanıcı adım ve şifremi yazdım. Giriş yapa basıyorum, hemen siteye giriyorum. Bilgiler doğrulandı, yönlendiriyoruz biz arkadaşlar. Sitenin arayüzü böyle. Burada nasıl kazanç yaparız hemen onu göstereceğim arkadaşlar size. Zaten bu site ilk girdiğiniz zaman size bir tane tavuk veriyor arkadaşlar. Veriyor derken size ilk başta bir tavuk almak için bir para veriyor arkadaşlar. Buradan tavuğunuz yok mu denip buradan hemen tıklayarak tavuk alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tavuk aldıktan sonra zaten size ilk başta bir tane tavuk veriyor. Ne yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Burada ilk kayıt olduğunuz zaman size de bir tane Tavuk veriyorum. Yine bunu üçüncü kez tekrar diyeceğim. Kusura bakmayın. Burada bizim akçe var. Bu akçe bizim siteden para çekmemizi yarıyor. Burada Türk lirası var arkadaşlar. Şu an ben bu sitede iki lira, iki lira doksan dokuz, dokuz, iki, iki nokta dokuz yüz bin beş yüz otuz iki nasıl bir şeyse iki lira var zaten arkadaşlar. Ödeme puanı var arkadaşlar. Ödeme puanı ne bilmiyorum. Burada tavuğun durumu yazıyor arkadaşlar. Sahip olacağın en fazla yumurta, en fazla tavuk arkadaşlar. Ben bu siteden toplam yirmi tane tavuk olacak. Tavuk satın alabilecekmişim arkadaşlar. Ama ben bu depoyu yükselterek daha fazla tavuk elde edip daha çok fazla kazanç ede, ede, elde edebileceğim. Altta da yumurta durumu yazıyor arkadaşlar. Sahip olabileceğim yumurta bin tane arkadaşlar. Ben bu depoyu iki kez yükselttim. İlk başta yüz mü iki yüz mü neydi? Ondan sonra yükselterek iki bin yaptım arkadaşlar. Saatlik beş yüz elli yumurta veriyor arkadaşlar. Burada da tavuğumuz var arkadaşlar. otuz gün yaşaması, yaşam süresi varmış galiba. Burada otuz gün yazıyor. Bu nasıl kazanç elde edeceğiz onu göstereceğim. Burada ilk tavuk, tavuk aldığımız zaman arkadaşlar bu bize tavuk yumurta üretiyor arkadaşlar. Bu yumurtaları sol üstte, sol üst üç çarpıya tıklayarak burada pazar bölümüne geliyorsunuz ve buradan ürünü sat kısmına bastığınız zaman ürünü sata bastık. Gördüğünüz gibi şu an bize tavuk ne kadar yumurta ettiyse verdi. Şu an üç liram oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz akçem oldu. Şu an gördüğünüz gibi burası hemen sıfırlandı. Yumurta bölümü kaç yumurta var hepsi sıfırlan, tekrardan baştan sayıyor arkadaşlar. Zaten site tavuk yumurta, nasıl şöyle söyleyeyim size mantığı. Tavuk alıyorsunuz, o tavuk yumurta yapıyor. O yumurtayı satıyorsunuz, para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu an size üç liram var, bunun da bilgisini vereyim. Tekrardan üç çarpıya basıyorum. Pazar kısmına geldiğiniz zaman burada hayvan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tavuk var arkadaşlar. Bunlardan birini satın alabiliyorsunuz. Tabi bunun için para gerekli arkadaşlar. bir nokta yedi, bir nokta yedi yüz elli para istiyor arkadaşlar bu tavuğu almak için. Bu tavuklar da aynı şekilde para istiyor arkadaşlar. Ben burayı anladıysanız geçiyorum. Anlamadıysanız yorum kısmında belirtin, size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Burada depo kısmı var. Depo kısmı gerçekten çok önemli. Tavuğun durumu yazıyor arkadaşlar. Yumurtanın durumu. Burada depomuzu mesela tavuk almak. Tavuk depomuz yirmi idi arkadaşlar. yirmiden fazla alamıyorduk. Bunu yükseltirsek yirmiden kırk alabiliyoruz. kırk tane yumurta alabiliyoruz arkadaşlar. Tavuk alabiliyoruz burada. Yumurta mesela bin tane yumurta depomuz var arkadaşlar. bin tane yumurta alabiliyoruz. Bunu yükseltirsek iki yüz elli artıyormuş galiba. bin iki yüz elli artı bin iki yüz elli yumurta alabiliyoruz arkadaşlar. Burada anladıysanız geçiyorum hemen. Bonus kazanma arkadaşlar. Bu şu an bu site buraya hiç girmedim. Bonus ala basalım hemen. Galiba burası bize akçe veriyor arkadaşlar. Bir reklam attı galiba. Hemen bekleyelim. Süre verdi, hemen o süre bitmesi lazım. Şunu silelim bir. Hemen basalım.
on akçe kazandık. Geri dönmek için tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sitede akçe çok önemli arkadaşlar. Çünkü akçeyle biz paramızı çekebiliyoruz. Yani akçe bizim para çekmemize yarıyor arkadaşlar. O yüzden buradan günlük bonusu akçeyi almayı sakın unutmayın diyorum. Ticaret kısmı arkadaşlar. Ticaret kısmından ödeme puanı alabiliyoruz arkadaşlar. Yani akçe dedim. Öde, akçeniz olmasa ödeme alabil, alamıyorsunuz siteden. Minimum çekim limiti beş T L arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Ödeme puanı satın aldı. Ödeme puanı alabiliyorsunuz. Buradan ticaret, ticaret kısmında hem para çekiyor hem ödeme puanı alabiliyorsunuz. Size gereken pininizi değiştirebiliyorsunuz. Ama burada app'in yazıyor. App'in buradan. Ticaret sıralama var arkadaşlar. Hemen sıralamaya basalım. Şu an gördüğünüz gibi sitede herkes şu an sitede bir kişinin sekiz lirası var. Sitenin sıralaması bu arkadaşlar. Hemen de en çok akçe sahibi olan kişiler de arkadaşlar. Bunlar burada de en çok hayvan sahibi olanlar. Ödeme, ödeme talepleri. Bu da ben ödeme aldığım talepler. Şu an sitede hiç ödeme almadım ama ödeme alan bayağı kişi var arkadaşlar. Sıralama böyle. Çekiliş kısmı arkadaşlar. Çekiliş kısmını hemen size göstereyim. Sitenin akçe, akçe arkadaşlar. Yani akçe bizim şey puan şey, şey konuşuyordum, özür dilerim. Çek, akçe bizim ödeme almamıza yarıyor arkadaşlar. beş yüz akçe verilmiş. İlk on kişi akçe verilmiş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Kazan ilk on kişiye toplam üç bin akçe. Not kişi başı otuz akçeymiş arkadaşlar. üç bin akçe. Ya, anlamadım burayı. Anlamadınız daha doğrusu, ben anlatamadım. Kazı ilk beş bin akçe. Neyse arkadaşlar, ben buraya geçiyorum. Ben anlatamayacağım burayı. Yapmamız gereken, bu çekilişe katılmamız gereken Telegram grubuna, Telegram grubuna takılmak, katılmak, bu uygulama yapan kişinin YouTube hesabı var. Buna abone olmak, Instagram, Instagram hesabına katılmak arkadaşlar. Katılmadan önce buraya tıklayın, tıklayıp buradan katılın. Bu değişik bir şey, anlamadım buraya. Çekilişe katılmadan önce tıklayın basıyorsunuz. Galiba buraya katıldığınız kullanıcı adınızı, herhangi bir şeyinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan referans var arkadaşlar. Dediğim gibi bu siteye şu an kayıt olursunuz zaman ben burada sizin referansınızı, referans kullanıcı adınızı görebileceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Eğer bu site benim açıklamada bıraktığım linkten kaydolursanız, zaten şu an iki yüz kırk beş kay-, koduyla kaydolursanız referansım arkadaşlar, siz de ben şöyle söyleyeyim size, kaydolduğunuz zaman ben burada sizin görebileceğim zaten ne kadar puan aldığınızı, her şeyinizi görebileceğim arkadaşlar. Telefon numarasını falan değil arkadaşlar. Ne kadar kazandığınız, kullanıcı adınızı görebileceğim arkadaşlar. O kullanıcı adınızı şu vid-, bu videonun yorumlar kısmında yazarsanız bu siteden aldığım ilk ödemi Papara ya da İninal hesabından size vereceğim arkadaşlar. Çekilişli tabi. O yüzden bu siteye kaydolurken kullanıcı adınızı yorumlar kısmında yazdınız arkadaşlar. Uygulamayı da sakın silmeyin. Bunun da bilgisini vereyim. Silerseniz göndermem. Başka birine gönderirim. Burası sizin aktif mi, oyunu silmiş mi, silmemiş gözüküyor arkadaşlar. Buradan kopyalayıp da başkasına gönderebilirsiniz. iki yüz kırk beş referans numarasını görseniz dediğim gibi çekilişe katılıyorsunuz. Onun da bilgisini verdikten sonra site böyle arkadaşlar. Burada YouTube hesabı, Instagram hesabı, Telegram kanalı var arkadaşlar. Ben Telegram kanalına katılmışım zaten.
Hemen arayüzüne gelelim sitenin, videoyu bitireyim arkadaşlar. Videoda anlamadığınız bir yer olduysa yorum kısmına yazınız arkadaşlar. Anlamadığınız çoğu yer oldu çünkü ben bugün üçüncü video çekişim ve saat şu an tam on iki oldu arkadaşlar. Bir günde üç tane video çekiyorum. Bunların ikisini yarın atacağım arkadaşlar. O yüzden biraz yorgunum, kusura bakmayın. Video da bayağı uzadı. dokuz dakika oldu arkadaşlar. Video bu kadar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Son iki videomda arkadaşlar yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazarsanız ikisi de ayrı bir site arkadaşlar. O siteye kayıt olduğunuz kullanıcı adınızı mesela bu siteye kayıt olduğunuz kullanıcı adı yorumu bu videonun yorumu yazarsanız çekiliş yapacağım arkadaşlar. Diğer site için de aynı şey arkadaşlar. Yani kazanma şansınız iki siteden birinin olabilir. Bunun da bilgisini vereyim size. Video bu kadar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.